Merhaba sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir meze yapacağım. Güzel topak patlıcanı buldum pazardan, taze taze. Şimdi bıçakla şöyle delikler açıp şöyle fırına vereceğim arkadaşlar. Fırına gidecek şimdi. Patlıcanlarımız güzelce közlendi. Şimdi bunları güzel kabuklarını ayıklayacağız. Patlıcanlarımızı güzel ayıtladık şöyle. Harika oldu, mis gibi, aynı bir kestane gibi pişti arkadaşlar. Şimdi yoğurdunu ben tahinli yapacağım. İsteğe bağlı, isterseniz tahin eklemeyebilirsiniz. Güzel yoğurdunu şöyle bolca. Evet, yoğurdumuzu verdik. Güzel. Şöyle tahinimiz. Oh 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 oh. iki diş sarımsak, sizler iki üç diş de ekleyebilirsiniz. Baharat olarak pul biber ve tuz, isteğe bağlı kimyon ekleyebilirsiniz. Güzelce şöyle karıştıralım. Of of, misler gibi oldu. Karşınızda efsane patlıcan mezemiz yoğurtlu harika oldu. Kesinlikle sizler de evlerinizde hazırlayın. Şöyle de süslerimizi yapalım. Ceviz isteğe bağlı ekleyebilirsiniz. Ben şöyle üstünü şöyle süsleyeceğim. İsterseniz ceviz de güzel içine ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Sizler beğeni ve yorum yaptıkça ben daha mutlu oluyorum. Başka güzel bir tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.